Atıf, Atıf, kaleci Altay. Altay çıkardı. Karapaz, Hakan Altay'la karşı karşıya. Hakan, top dışarıda. Son müdahale Altay, korner. Çekti sağına. Atıf, kaleci Altay, dönen top bir kez daha Altay. Üçüncü pozisyon Altay. Altay, Altay, Altay.
Ceza alanı içinde Popo vurdu. Son anda uzandı. Altay. Koştu. Boupendza karşı karşıya. Son anda Altay. Boupendza kaleye baktı. Sert vurdu. Müthiş uzandı Altay. Yaptı ortayı, bir kafa. Son anda inanılmaz çıkardı. İnanılmaz çıkardı Altay bir kez daha.
Kaleye doğru Altay uzandı. Lemina. Tekrar Falcao. Topuk pasını verdi. Lemina vurdu, Altay kurtardı. İkinci tehlike. Lemina, Altay kurtardı. Babel bıraktı. Ceza sahası içi. Kaleci Altay.
Paslaşmalar Kemal Ademi Altay. Alessandro ceza sahasında. Alessandro Altay. Yaptı ortasını Biglia. Bir kafa Altay. Canteros'a yine. Canteros, kaleci Altay. Derin oynadı. Visca karşı karşıya. Visca, kaleci Altay çıkardı. İkinci pozisyon yine Altay. Altay'dan müthiş bir kurtarış. Kaçta başarı var. Efecan yerden vurdu Altay. Altay. Boldrin sıyrıldı. Boldrin karşı karşıya. Boldrin soluna çekti topu. Boldrin, kaleci Altay. Muazzam kurtarış Altay.
Jevtovic uzaktan deniyor şansını Altay. Koita. Bode Koita. Koita Altay son anda. Altay. Yusuf süratli. Yusuf geldi. Yusuf şut Altay.
Karşı karşıya. Gol pozisyonu dışarıya. Dışarıya korner. Çok önemli bir an.
Hideye Brown sıyrıldı. Hideye Brown vuruyor. Altay çıkarıyor. Atınç içeride. Atınç çevirdi. Kafa Altay. Altay. Çok kritik kurtarış Altay.
Milošević gole gidiyor karşı karşıya. Bir aşırtma Altay. Altay iyi yükseldi. Ardından
Cisse kaleye baktı, döndü sağ. Gol pozisyonu. Ceza alanı son anda. Uzandı Altay ayağıyla. Cisse geliyor. Cisse kaleye çıkardı. Altay gole izin vermedi.
Murawski. Murawski Altay. Altay çıkardı. Top. Aissati. Aissati Altay. Sagal. Topu aldı Sagal. Uzak mesafe. Sagal Altay. Meşanovic. Meşanovic Altay. Altay, Altay, Altay.
Top önünde buldu. Burak'tan bir çalım Altay. Çok kritik bir hamle.
Hala karşı karşıya. Mihalak, kaleci Altay çıkardı. Altay'dan çok kritik kurtarış. Ortasını Dirar, riskli bir hareket. Visca kaleci.
Altay.
Gol pozisyonu Altay çıktı. Altay aldı. İki hamlede. Arkasına ceza alanı içinde Muni. Muni vurdu Altay. İkinci hamle. Altay yerinde değil, faul. Lucas Muni kaleye baktı, vurdu Altay. Atiba yine Altay. Altay uzandı, gol izin vermedi. Şut pozisyonu, şut. Son anda Altay. Altay gol izin vermedi. İki mükemmel hareket. Abubakar sıyrıldı. Ceza alanı içinde. Gol pozisyonu Altay. Altay gol izin vermedi. Abubakar.